Koyalım. Arkadaşlar şurada rastgele. Bakın burada dekkele bir makine daha alalım. Acaba bu da çalışır mı? Yani kimse demesin kardeşim bunun elinde birisi çalışır öbürü çalışmaz. Kandırmaca şeklinde kapalı kutuda satmıyorum. Herkese de denemesini yaparım. Şıngırak gibi salla geri dökmez. Buradan alır buraya depolar, çek kızağını kaldır kapağını. İnanın bana kaba tozları çalı süpürgesi de süpürür. Arkadaşlar bakın evladın torunun kaza abi tane 3 lira ikisi 5 lira. Toz şeker tabağını bakın tuz, un, abuşamış halının içine atmış bakın böyle pesme perişan. İnan bunu şarjı makine beyler elektrikli süpürgeden başkası almaz. Bunlar alır niçin? Uç kısımlarında tekerlek yok. Fırçaları kıldır tüfek karbinin kılları. Derinden temas eder 1300'lük rovanta gibi. Beyler bakın mıknatıs gibi ağlar bakın böyle Japon harikası gibi çeker iz eser bırakmaz. Ya bu adamın halısı güzel. Kardeş abi vereyim iki tanesini. Tane 3 lira, iki tane alana 5 lira arkadaşlar. İnanın masraf değil. 1 metre halısı olan her muhteremin ihtiyacı. Bakın zemin seçmez. Karo, fayans, marley, şamba hiçbir zemin ayırt etmez. Abi iki tane de senin. Efendim bereket versin. Verim abi iki tane senin. Değerli abim iki tane de senin. Yarım paket sigara parasını tasarruf edin. Harika aletler evlerinizde bulunsun. Aramakla bulunmaz. Elma, armut gibi çarşıda, pazarda her zaman göz önünde satılmaz. Arkadaşlar bakın herkes gördü. Elimdeki bir tanesi çalışıyor, abim baksın. Şurada rastgele bir tane daha alalım. Acaba bu da çalışır mı? Yani kimse demesin kardeşim bunun elinde birisi çalışır öbürü çalışmaz. Kandırmaca şeklinde kapalı kutuda satmıyorum. Bakın herkese de denemesini yaparım. Topladın toz, şıngırak gibi salla bir direm dökmez. Buradan alır buraya depolar, çek kızağını kaldır kapağını. İnanın bana kaba tozları çalı süpürgesi de süpürür. Arkadaşlar bakın evladın torunun kazayla kül taplasını, toz şeker tabağını bakın tuz, un abuşamış halının üstü böyle pesme perişan. İnan bunu şarjı makine, inan bunu elektrikli süpürgeden başkası almaz. Bunlar alır niçin? Büyüklerin bakın uç kısımlarında tekerlek yok. Fırçaları kıldır tüfek harbini kılları. Derinden temas eder. 1300'lük rovanta gibi. Bakın böyle mıknatıs gibi. Bakın böyle Japon harikası gibi çeker, iz eser bırakmaz. Senin halın güzel kardeş. Bizimki.